ANTALYA'DA üç gündür etkili olan sağanak yağış ve rüzgar nedeniyle denizde dev dalgalar meydana geldi. Yağışlı havanın bugün kenti terk etmesinin ardındansa dünyaca ünlü Konyaaltı sahiline define avcıları akın etti. Ellerine dedektör alan çok sayıda kişi her yaz binlerce turisti ağırlayan sahile gelerek altınla değerli maden arayışına çıktı. Elektronik cihazın çıkardığı sesleri kulaklıkla dinleyerek sahil bandını tarayan define avcıları, sinyalin geldiği noktayı kazıp madeni paralara ulaştı. İşlerinin pandemiden dolayı kesat gittiğini belirten bir define avcısının ise tatilcilere çağrısı güldürdü.
Ülkedeki vatandaşlar buraya gelsinler tatile.
Bol bol bozuk para düşürsünler.
<laughs> Bol bol bozuk para düşürsünler, <laughs> altın düşürsünler, gümüş düşürsünler. <laughs> Biz de kazanmaya devam edelim. <laughs> Çok teşekkür ederim.